Yeni videoya hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün her yaştan bir oyuncu turnuvayı kazanmak için birbiriyle mücadele edecek. Arkadaşlar hemen sizlere oyuncularımızı tanıtıyoruz. Gel kanka. dokuz yaşında arkadaşlar Memocan var yanımızda. Memo, ne yaparsın turnuvada?
Ben yeneceğimi düşünüyorum.
Finale kadar çıkacak mısın?
Çıkacağım.
Hadi bakalım, ben sana güveniyorum. on yaşında Memocan var arkadaşlar. Bu da Memo, bu da bu. Bak, bu Mehmet, bu Memocan. Mehmet ne diyorsun?
Ya alacağım ya ben bu turnuvayı.
Ben alırım efendim.
Tamam, ben sana güveniyorum. Diğer yanımızda arkadaşlar küçük Messi on bir yaşında Mete var.
Belki kazanacağımı düşünüyorum. İnşallah finale kadar çıkarım.
<laughs> İnşallah. Ada gel baba, Adana kebap ye. on üç yaşında arkadaşlar kulüp futbolcusu Ali Mert var.
Bence lider çıkarım ya.
Lider.
He.
Hadi bakalım. on dört yaşında arkadaşlar Kaan'ımız var burada.
Yok abi, alamam.
Alamaz mısın? on dört yaşındasın lan.
Yok abi.
İyi peki. <laughs> on beş yaşında arkadaşlar Mehmetcan.
Yeneceğimi düşünüyorum
Bir dur bir dur. Konuşayım ya. on beş yaşında Mehmetcan var arkadaşlar.
Yeneceğimi düşünüyorum. Alacağım bu sefer.
İyi hadi bakalım.
İnşallah.
Güveniyorum. on altı yaşında bunların babası.
Babayım.
<laughs> Batuhan var. Batuhan.
Biat edecekler, hepsinin içinden geçeceğim şimdi. <laughs> Elimi öpün lan!
Arkadaşlar bir oyuncumuz daha var on iki yaşında. O da Ensar kameranın başında. Arkadaşlar oyuncularımız birbiriyle maç yapacak. Çünkü minyatür kalelerde oyuncularımızı nasıl mı seçeceğiz? Nasıl seçeceğiz?
Nasıl seçeceğiz?
Çarkla. Çark var burada arkadaşlar. Çarkı çevireceğiz. Hak olmasın arkadaşlar. Şu anda bana demesin abi ben büyükle geldin ya falan filan olmasın diye çark çevireceğiz. Şimdi videomuz başlasın. Çarkımızı çeviriyoruz. Gel. Evet, çark dönüyor. Kim geldi? İlk futbolcumuz. İlk futbolcumuz arkadaşlar on üç yaşında Ali Mert. İlk maçı Ali Mert yapıyor. Bakalım rakibi kim olacak? Ali Mert'in rakibi on altı yaşında Batu geldi arkadaşlar. İlk maçımıza geçelim. Batu şu an korkuyor. <laughs> Maç başlıyor arkadaşlar. Oyuncularımız bekliyor. Evet. Hazır mısınız beyler? üç, iki, bir. Hadi bakayım. Tamam tamam şaka yap. Başlattım. İtişmeler, kalkışmalar. Bakalım kim yenecek? Ali Mert. Ali Mert. İyi başladı Ali Mert. on üç yaşında birisi, birisi on altı yaşında Batuhan sert çekti. Ali Mert vurdu, Batuhan çıkardı. Batu vurdu, bir de Ali Mert çıkardı. Arkadaşlar siz de şu anda favorinizi yorumların altına yazmayı unutmayın.
Yorumlara yazar mısın?
Oy! Batu. Batu sağ çekti. Batu! Şık bir hareket ama gol değil. Arkadaşlar bu arada her maçımız beş dakika.
Tamam kardeşim.
Ali Mert vurdu, Batuhan çıkardı. Birisi orta saha oynuyor, birisi de bek. Batuhan. Güzel güzel. Güzel, bravo hocam, haydi.
Ali Mert vurdu ve gol. İlk golü Ali Mert atıyor arkadaşlar. Skor bir sıfır. Batuhan vurdu. Ali Mert'ten sekti. Batuhan bir daha vurdu sol ayağıyla. bir bir arkadaşlar. Ali Mert iyi geldi. Ali Mert Batuhan yerlerde süründü ama Batuhan çıkardı. Hızlı başladı, Batuhan çekti. Batuhan, Batuhan. Batuhan artist hareketler yapıyor. Oy direkten döndü. Ali Mert bir sağ bir sol. Ali Mert! Ah be, az farklı kaçıyor. Batu'dan bir aşırtma şut. Ah be. Az da oluyordu be.
Allah Allah.
Ali. Ali vurdu tekrar Batuhan. Ali Mert vuruyor. Batuhan çıkarıyor şu anda. Ali Mert vurdu, olmadı. Batuhan! Skor iki bir arkadaşlar. Son bir dakika beyler, haydi. Batuhan zaman yiyor şu anda. <laughs> Bakalım yiyebilecek mi derken Ali Mert kaptı. Ali Mert vurdu ve gol. Batuhan zaman yiyordu ama Ali Mert tık aldı, gol. Of, sert çekti. Atan yeniyor beyler şu anda. Kim atarsa o yener. Lan lan lan. Gol oluyordu aslında. Batuhan böyle oldu. Ali geldi. Ali. Ali. Ali vurdu, ah be. Ulan Batuhan amma çıkardın ya. Kaleci mi oyuncu mu belli değil ya. Batuhan! O direkten döndü. Ali Mert. Ali Mert. Of oğlum yavaş lan, sert durun lan. Oy yatırdı. Oy harikasın lan Batuhan. Eline mi değdi? Arkadaşlar şu anda penaltı, Batu penaltı yapmış arkadaşlar. Destek eli yerde ancak golü engellediği için penaltı. Ali Mert penaltı kullanıyor şu anda. Ama çok penaltı dedim. Gel ya, kullan artık. Atarsa biter. Ali Mert attı ve gol. Ali Mert bitirdi arkadaşlar. Batu elendi. Ali Mert üst turda. Başlattım arkadaşlar. Bakalım kim gelecek. on yaşındaki Memo geldi arkadaşlar. Bakalım rakibi kim olacak? Memo'nun rakibi on dört yaşında Kaan oldu. Şimdi maçımıza geçiyoruz. Haydi beyler, başarılar diliyorum. Başlatıyorum. Başla. Onun avradını. Güzeldi lan. Çok hızlı başladı maç. Bakalım neler olacak maçta. Mehmet geldi. Mehmet vurdu. Direkt. Kaan geldi. Kaan. Kaan. Top hala Kaan'da. Güzel bir topuk. Ama gol değil. Mehmet. Mehmet vurdu. Oh be. Memo. Bakalım ne yapacak Memo. Bir sağ bir sola, Kaan izin vermedi. Memo attı soluna, bakalım geçebilecek mi? Memo faul hocam.
Abi bir şey yapmadım.
Faul oğlum, ne bir şey yapmadım. Abi küçüğün o senin, ver şuradan faul kullan ya. Geç kalenden bir daha başla. Oy! Mehmetcan bir sıfır.
Kaan, Kaan geliyor. Kaan vuramadı. Haydi Memo gel, Memo gel, Memo gel. Memo. Memo vurdu, olmadı. Kaan'a tekti top. Kaan sektirdi, Kaan vurdu kafasıyla. Ah be. Güzel bir deneme ancak golle sonuçlanmadı. Kaan, hadi oğlum Kaan ya. Oy çok güzel bir beşlik ama sağ yetmiyor Mehmet'e. Memo vurdu, az farkla dışarıda. Kaan, ulan Kaan kaleyi bir tutsa. Oy arkadaşlar iki sıfır, son bir dakika. Mehmet, Memo nasıl geliyor Memo? Memo, Memo, Memo. Helal lan Memo. Yürü lan Memo. Hadi lan Memo. Vur lan Memo. Ve Memo, Memo, Memo. Arkadaşlar maçımız üç sıfır bitti. Taklasını da attı Osimhen gibi. Abisini de bitirdi. Şimdi diğer maçımızdayız. Evet, çevirdim şu anda arkadaşlar. dokuz yaşındaki Memocan geldi arkadaşlar. Bakalım rakibi kim olacak? on iki yaşındaki Ensar geldi. Şimdi maçımıza geçmeden önce bir bakalım, konuşalım adamlarla. Ondan sonra maçımıza başlayacağız. Bir yanımda on iki yaşında Ensar, diğer yanımda ise dokuz yaşındaki Mehmetcan var. Mehmetcan, ne diyorsun abini yener misin?
Ya yeneceğimi düşünüyorum. Ya yeneceğim kısaca.
Hadi bakalım. Güveniyor musun kendine?
Güveniyorum.
Güvenmek kendine iyidir. Sen ne diyorsun Ensar Bey?
Ben yine küçümsemeyeceğim rakibimi. Belki yenebilir ya. Bir şansı var yani.
Tamam hadi arkadaşlar maçımız başlasın. Haydi arkadaşlar. Oğlum ben iyice spiker oldum ya. İtişmeler, kalkışmalar. Memo. Ben küçükleri tutuyorum abi her zaman.
Her lan sana Seyit.
Ensar da güzel bir futbolcumuz. Ensar! Neler yaptı öyle? Çok güzel gol, bir sıfır. Memo geçti, ah be. Ulan nasıl farklı be. Arkadaşlar bu arada videoyu bir like attınız mı hala? Abone oldunuz mu? Onları bir yapın da artık. Söylemiyorum bak, ben söylemiyorum ama onları da yapın yani, anladın mı?
Okey.
Şut! Memocan, ah be. Az farkla dışarıda. Ensar güzel bir fake, ah be. Memo biraz rakibini geçmeye çalış. Yap fake'ini Ensar. Ensar uçurdu rakibini ve gol bu sefer. Skor iki sıfır. Oy harika bir çalım ama Ensar yine dışarı vuruyor. Ensar! Ensar, Ensar, Ensar. Skor kaç kaç oldu bilmiyorum. Memocan geçti. Hadi Memocan, hadi Memocan. Oo hocam sakin ha. Memo da direğe çarptı ya. Vay arkadaş ya. Ensar rakibine bir gol armağan etti arkadaşlar. <laughs> Skor üç bir. Bravo Ensar. Bir respa kalktım Ensar'a. Oy oy üç iki. Ensar sen öyle artistik yapıyorsun ama dikkat et ha, almasınlar aklını.
Derken Ensar. Maç dört iki arkadaşlar. Burada son buluyor. Ensar rakibini mağlup etti. Arkadaşlar şimdi çark çevirmiyoruz. Rakipler kesinleştiği için. Mete'ye karşı Mehmetcan oynuyor. Birisi on beş yaşında, birisi on bir yaşında. Maç başlıyor. Haydi beyler. En çok merak ettiğim karşılaşmalardan biri belki de erken final. iki bir. Niye buraya bu kadar geldiniz? Ah ah. Allah'ım yarabbim ya. Dibime geliyorlar ya. Mehmetcan hızlı başladı. Memo. Güzel güzel. Mete de çok iyi. Mete çalım hareketlere bak. Mete ah be. Maç dediğim böyle hocam. Böyle olması lazım. on numara. Güzel. Mehmet bir sıfır önde arkadaşlar. Mete.
Ananı sikeyim ha.
Mete mükemmel bir çalım Mete. Mete de çok iyi. Yaşı çok küçük. Oh be, aferin Mete. Memo. iki sıfır arkadaşlar. Haydi Mete. Yen oğlum. Oy! on numara bir gol, iki bir. Hemen cevabını verdi Mete. Mete geldi, ah be. Güzel. Çok iyi mücadele. Maç bence.
Paşalar gibi döner.
Aa bak. Döndü üç bir. Oy faul faul faul.
Ne faul abi ya?
Hayır lan faul.
Abi top alıyorum ya.
Hayır hayır faul faul. Mete. Mete. üç iki. Maç kızıştı. Memo bakalım ne yapacak? <laughs> Memo. Memo ah be. Memo kendisini dövecek. Mete üç üç. <laughs> Neler oluyor?
Neler oluyor Mithat?
üç üç. Memo. Memo dört üç. Güzel. Mete. Mete harika bir çalım derken Memo izin vermedi. Memo. Memo vurdu olmadı. Mete geliyor. Ve oy çok iyi müdahale lan. Aferin lan. Aferin lan. Çok güzel bir karşılaşma oluyor arkadaşlar. Memo geldi, rakibinin üstüne geçti. Ve gol beş üç. Oy oy. Ne oluyor lan? Memo çekti sana. Memo ve gol. Gol altı dört. Oğlum ne oluyor lan? Maça bak ama. Uy, aferin Memo yedi. Haydi Mete, haydi Mete. Aferin, güzel müdahale. Beyler son otuz saniye. Mete ah be. Son atak Memo.
Zaten
<laughs> Arkadaşlar Memo rakibini mağlup ediyor. Tebrik ediyorum seni. Aferin.
oynayamıyorum ya nedense bilmiyorum.
Niye oynayamıyorsun ya?
Bilmiyorum.
Olur.
Bence daha fa daha fazla fırsat olabilir.
Ha.
Gel seni de yeni.
<laughs> Çalık çocuklar. Arkadaşlar ilk turumuz bitti. Şimdi ikinci turlarımıza... Arkadaşlar şimdi ilk turlarımız bitti. Şimdi ikinci turlarımıza geçiyoruz. Bakalım neler olacak. Yarı final mücadelelerindeyiz. Dilim dönmüyor ya. Bakalım kim gelecek.
on beş yaş Mehmet geldi arkadaşlar. Bakalım rakibi kim olacak? on üç yaş Ali Mert geldi arkadaşlar. Bakalım neler olacak? Yarı finalin ilk maçı on üç yaşındaki Ali Mert ve on beş yaşındaki Memo oldu.
Alacağımı düşünüyorum. İnşallah alırım.
Evet Ali Mert, ne diyorsun?
Bence kolay olacak, alacağım yani.
Allah Allah.
Bilmiyorum.
Ne diyor Memo?
İstediğin desin.
<laughs> Sen ne diyorsun?
Maçta görüşelim yani.
Allah! Arkadaşlar ortalık fena halde elli altı. Maçımız başlasın. Allah öyle gidersiniz.
Çok komik. Amına
Ali Mert harika geçti, faul. Mehmet. Oğlum bak faul yapma. Ali Mert. Ali Mert direkten döndü. Güzel. Ve oy Ali Mert son anda çıkardı. Arkadaşlar sizce şampiyon kim olur? Yorumların altına yazmayı unutmayın. Memo vurdu, Ali Mert'ten sekti. Ali Mert direkt. Ali Mert ve gol. Skor bir sıfır yarı finalde. Hava çok sıcak abi ya. Futbolcular da yoruldu ya. Ben de bittim. Beni çeksen öyle.
Seni çekiyorum.
<laughs> Ali. Ali. Ali Mert. iki sıfır. Memo, Memo. Harika müdahale Ali Mert. Memo. Memo hadi Memo. Hadi Memo. Ali Mert. Uy harika müdahale ve gol. üç sıfır. Mehmet sinirlendi. Memo. Memo ve gol üç bir. Aferin Memo, sinirlen böyle gol at. Sakin beyler. Tamam. Gol güzel, üç iki. Maç üç iki. Bir farklı Ali Mert önde. Ali Mert. Memo. üç üç arkadaşlar. Beyler atan bitiriyor ona göre. Ali hala Ali'de top. Devam et. Beyler faulsiz. Ali Mert zorladı burayı, geçti. Ali Mert'le gol. Bitti bitti. <laughs> Arkadaşlar yarı final mücadelesinde Ali Mert Mehmet'i dört üçlük bir sonuçla mağlup etti. Kazandı Ali Mert. Gel, tebrik ediyorum seni hocam.
Kolaydı.
Ya siktir git.
Dediğimi yapmıştı arkadaş.
Allah Allah.
Al.
Finaldesin.
Evet.
Bakalım finalde rakibin kim olacak? Final karşılaşmasına geçeceğiz. Ama ondan önce arkadaşlar videoya bir like atın. Ne alaka şimdi? Yarı finalin ikinci karşılaşmasındayız. Bu maçı yenen Ali Mert'in finalde rakibi olacak. Memo ne diyorsun oğlum, yenecek misin Ensar'ını?
Bence yenerim.
Güveniyorsun kendine.
Kendime güveniyorum.
İnşallah yener.
Sen ne diyorsun?
Ya ben dostu kazansın diyorum. İnşallah yenerse de zaten finalde fazla şansı yok da bilmiyorum. İnşallah yener.
Maçımız başlıyor arkadaşlar.
Bakalım neler olacak. Mehmet de çok iyi. Ensar da bir o kadar iyi. Top Ensar'da. Ensar! Allah Allah, ellere bak lan. Sterling misin lan sen? Ve ah be. Yalanlar rolleniyor bak şöyle. <laughs> Of of ya, oy. Yerdeki şeyi gördün mü? Dokunmasaydı gol atacaktı Ensar. Of, dokunmasaydı gol atacaktı Ensar.
Sağda bir Messi var, onun farkında değil.
bir sıfır. Memo vuruyor, Ensar çıkartıyor. Ama Ensar şöyle çıkartıyor bak. <laughs> Oy. Memo biraz çalım at Memo. Şutların etkisiz bak. Adam kurtarıyor şutlarını. Güzel, aferin. Güzel taktik. Güzel taktik. Abi sıcaktır.
Geldi bura.
Sar. Oy, güzel çalım. Of, belini kırdı Ensar. Oy, oy, oy. Bir daha çek. Aa, o kadar çalım atıyorsun. Sondaki herkes yakıştı mı? Aa, ah be. Girse var ne havalı olurdu ha. Memo güzel geçti rakibini. Memo ve gol. Ulan çocuk o kadar çabalıyor, zor gol atıyor. Bu o kadar kolay atıyor ki golü. Oha Mete bak, geçirmiyor lan. Geçirmiyor lan adam. Helal lan. Aferin lan Memo. Memo ve gol. Allah Allah. iki iki şu anda. Atarsa yener ve üç iki. Son otuz saniye. Güzel çekti Ensar. Ensar. Ensar ah be. Mehmet Ensar'ı yokladı biraz. Haydi Ensar. Ensar geliyor rakibin üstüne. Son yirmi saniye. Mehmet çıkardı. Ve ah be. Son on saniye. Hadi Mehmet uy. Oh be, yürü Mehmet, vur. Mehmet Ensar çıkardı. Son atak. Oldu oldu, olmadı bitti. Ve bitti arkadaşlar. Mehmet finalde, Ensar kale deviriyor. <laughs> Gel. Aferin lan. Mehmet yendi. Helal olsun lan Mehmet sana. Nefes alış ver. Helal olsun arkadaşlar. Mehmet finalde, rakibi Ali Mert. Bakalım neler olacak. Finaldeyiz. Finalin adı Ali Mert ve Mehmet. Mehmet on yaşında, Ali Mert on üç yaşında. Ali Mert rakibinden büyüksün, ne diyorsun? Yenebilecek misin?
Evet. Biraz küçük ama bir şey olmaz. İyi oynuyor. Ama zaten alacağını düşünüyorum yani.
İddialısın yani.
Ha, iddialıyım.
Mehmet ne düşünüyorsun?
Ya, bayağı zorlanacağım bu maçta.
Ama sen şu anda gönüllerin şampiyonusun Mehmet. Çık aslanlar gibi mücadeleni ver. Hadi arkadaşlar maçımız başlasın.
Bakalım kim yenecek? Ali Mert soluna attı. Ali. Ali ve bir sıfır. Finalde Ali Mert bir sıfır öne geçti. Benim favorim şu anda Mehmet abi ya. Hem küçük hem de hırslı hem iyi. Ali Mert de iyi ama abi ya. Adam kulüp topçusu yani. Memo bekliyor. Ne yapacak acaba? Merak ettim. Bu beklemeden sonra çok güzel bir hareket yapman lazım Memo. Allah. Ah be. Şu bekleme şu. <laughs> Olmadı. Ali Mert. Ay ah be. Evet azıcık şansın olsa. <laughs> O kim ama? Ne oluyor lan?
Cengiz abinin başına güneş geçti.
Ali Mert sağına attı Ali Mert. Bitirebilir ve bitirdi. üç sıfır. Derken üç bir. Memo hıza geldi Memo. Memo harika bir beşlik. Ya be lan. Ulan be. Aferin Mehmet. Mehmet. Mehmet çok hırslı bir çocuk arkadaşlar. Pes etmiyor yani.
dört dakika on yedi saniye.
Ve gol. Ben bile görmedim golü hocam. Siz de göremediyseniz. Mehmet. Mehmet. Güzel. Ali Mert gol. altı iki. Arkadaşlar çok fazla oynattırmayacağım. Zaten skor altı iki oldu. Maç burada bitti arkadaşlar. Final mücadelesini Ali Mert yendi.
Şampiyon Ali Mert.
Aferin Ali Mert. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Videonun şampiyonu Ali Mert oluyor. Bir alkış alalım beyler Ali Mert'e. Videonun ikincisi ve gönüllerin şampiyonu da Mehmet oldu. Aferin Mehmet. Diğer futbolcularımıza teşekkür ediyorum. Geldiğiniz için alkışlama oğlum, yeter daha. <laughs> Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Videoya like atıp kanala halen abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.